Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde birbirine sıkça karıştırılan, bazen anlam itibariyle, bazen yazılışları itibariyle bir sürü böyle T'lerin, O'ların, U'ların uçuştuğu beş tane kelimeden bahsetmek istiyorum. Bu kelimelerin aslında birbirinden nasıl farklı olduklarını, nasıl farklı şekilde kullanıldıklarını gelin hep beraber görelim. Şimdi bir numarada through. Arkadaşlar through preposition'ı içinden, bir yerden bir yere şeklinde, bu boylu boyunca anlamında kullandığımız bir edattır. Ve through the window dediğimizde camdan içeriye süzen bir mesela güneş ışığından bahsedebilirsiniz. Boylu boyunca, yani güneş camdan geliyor, camdan içeriye süzülüyor, pencereden içeriye süzülüyor derken through the window şeklinde görme şansınız çok yüksektir. Şimdi e, through kelimesini bir de vasıtasıyla demek için de kullanırız. Bakın aslında buradaki anlamından öyle inanılmaz farklı değildir. Çünkü şöyle düşünmelisiniz. Mesela uh, you can call me through the mobile phone. Beni telefonla, telefon aracılığıyla, telefon e, vasıtasıyla arayabilirsin derken de aynı şekilde through kelimesinin kullanıldığını görürüz. Yani vasıtasıyla anlamına da gelir. E, aynı şekilde camdan işte gelip geçen, bakın ışık camın başından sonuna kadar gelip geçer. Mesela e, through the wall, camdan nasıl ışık gelip geçiyorsa ses de duvardan geçebilir. O yüzden o sesin duvardan bir yerinden bir sonuna, bir başından bir sonuna doğru geçmesi noktasında biz through edatından yardım alabiliriz. Bunu okurken true olarak okumamaya dikkat ediniz. T H sound fonetik alfabemizde sessiz T olarak geçen önemli bir telaffuz e, ayrıcalığı tanıyan ve doğru sesletim için gerekli bir harftir. Fonetik alfabeyle ilgilenen arkadaşlarım da ayrı zamanda İngilizce fonetik alfabeye bakıp T H sound'un okunuşlarıyla ilgili de ayrıca da görebilirler. Burada peltek ve sessiz T gibi düşünmelisiniz. Yani ses sert bir şekilde true şeklinde ağzınızdan çıkmamalı. Through diyoruz bakın. Bakın bunu düşünmek fiilinde de az sonra yapacağım. Mesela I think demememiz gerekiyor. I think dememiz gerekiyor. O yüzden o T'nin sert, sessiz bir şekilde değil de e, T H ile birleştiği noktada sessiz T olarak telaffuz edildiği e, fonetik alfabede pek çok e, örnekte de görülecektir. Şimdi through the window, pencereden, through the night, bakın gecenin başından sonuna kadar, yani bir yerden bir noktaya kadar anlamındadır. Şimdi buna throughout dediğimizde Aa, şunu anlamalıyız arkadaşlar. Bu da adverb ve preposition olarak yine karşımıza çıkar ama hani everywhere anlamındadır. Her tarafı boylu boyunca, bütünüyle, tamamıyla anlamında. Bakın örnekten de görebilirsiniz. The room was painted black throughout. Boylu boyunca her yeri odanın tamamıyla siyaha boyandı, siyahla kaplandı derken bu şekilde bir kullanımı yapmanız gerekiyor. Yani throughout şeklinde yazmanız gerekiyor ve söylemeniz gerekiyor. Burada arkadaşlar e, tough kelimesi, e, belki oradaki H harfi dolayısıyla bakın buradaki though kelimesiyle birbirinden farklılık gösterecek. Tough bir sıfattır ve zor, çetin, çetrefilli demek için kullanabileceğimiz bir sıfattır. Bakın mesela she had a tough time at work. İşte oldukça zor zamanlar geçirdi. Oldukça zor, çetin, çetrefilli bir süreç geçirdi anlamında. Difficult ile eş anlamlı mıdır hocam? Evet. Böyle kullanabilirsiniz. Bakın tough question. Zor bir soru, çetin bir soru, yaman bir soru bu dediğiniz şeydir bu. Bir de mesela bakın hani bazı sert ve katı kurallarımız vardır. Bunlar hani strict rules olarak karşımıza çıkar ve aynı şekilde tough new laws diyebilirler. Yeni kanuni kurallar, yaptırımlar geliyormuş bakın ve bunlar çok sertmiş, katıymış, geçirgenliği yokmuş. O yüzden tough kelimesini okurken de e, F harfiyle bitişinden dolayı hiçbir zaman karıştırmayacağınızı düşünüyorum. Belki buna hani bazen böyle ipuçları olur ya, hani difficult'ın F'si var, tough F ile bitiyor. Hani işte difficult demek tough demekti. Belki böyle çağrışımlarda bulunabilir beyniniz. Ben çok çağrışımlarda bulunarak kelime öğrenen bir kişiyim. Bazen de böyle arkadaşlarıma ya da öğrencilerime anlatırken diyorum ki bak bu var, bu var, işte bu bunu hatırla, işte tough deyince difficult vardı, F vardı ikisinin de içinde. Ha demek ki bu tough difficult demekti, zor, çetin demekti diye. Belki küçük bir e, aklınızda yer edebilir. Though. Bakınız bunu rağmen demek için kullanıyoruz. Bağlaçlarla ilgili videomda oldukça uzun bir şekilde although, though, even though hepsini anlatmıştım. Ee, burada da karşımıza yine e, kelimenin işte sürekli o T'ler, O'lar, U'lar yüzünden birbirinin <laughs> aynısıymış gibi görünür ama aslında aynısı falan değildir. Ve oldukça da farklıdır. Yani tough, sert anlamındaki bir sıfatken though, e rağmen anlamına gelen bir bağlaçtır. Bakalım cümleye. Though she is small, ufak tefek küçük olmasına rağmen she is strong, she is very strong, oldukça güçlü demek için kullanabiliyorsunuz bakın. Yani iki tane birbiriyle e, zıtlık içeren, iki tane sürpriz sonucu, sürpriz durumu içeren durumlarda Rağmen edatı, rağmen bağlacı için rahatlıkla kullanabileceğiniz bir kelimedir. Yani although gibi kullanabilir miyiz hocam? Evet, kullanabilirsiniz. Bunu da sadece kelime olarak yazdım. Çünkü e, biliyorsunuz ki bu bir fiilimizin ikinci hali. Hangi fiilimizin ikinci hali? Videomun başında da söylemiştim. Think. Think, zannetmek, sanmak, düşünmek. I thought. I thought that, düşündüm ki. I thought that uh, I can help you. Düşündüm ki sana yardımcı olabilirim. I thought, bakın th yine thought demiyorum. I thought. Yani iki dişinizin arasına dilinizi iterek T demeye çalışın. En kolay yöntemlerden bir tanesi budur. Yani hemen böyle pratik olsun demek için şöyle söyleyebilirim. T demek yerine F demeye çalışın. Peltek bir şekilde iki dişinizin arasına dilinizi itin ve T demeye çalışın. O zaman çok rahatlıkla e, çıkartabileceksiniz bu sesi. Bakalım. Through, throughout, tough, though ve thought şeklinde beş tane birbirine yazılış itibariyle harfler yüzünden benzeyen ama anlamları farklı olan kelimeciye bugün birlikte göz attık. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.